Merhabalar, ben Esin Kavuran. Erzurum Atatürk Üniversitesi Hemşirelik Fakültesi Hemşirelik Esasları Anabilim Dalı'nda araştırma görevlisi olarak görev yapmaktayım. Hemşirelik Fakültemiz bin dokuz yüz seksen iki yılında ilk öğrencilerini almaya başlamıştır. iki bin dokuz yılında Sağlık Bilimleri Fakültesine dönüştürülmüş ve iki bin on altı yılında da Hemşirelik Fakültesi olarak Sağlık Bilimleri Fakültesinden ayrılmıştır. Hemşirelik Fakültemizde sekiz ana bilim dalına özgü derslerin yanı sıra temel bilimlere ait anatomi, fizyoloji gibi dersler de verilmektedir. Fakültemiz bünyesinde bir tane hemşirelik becerileri uygulama laboratuvarı yer almaktadır. Laboratuvarımız altmış öğrenci kapasitesine sahiptir. Fakülte öğrencilerimiz her bölüm dersinden sonra staja çıkmaktadır. Hemşirelik Fakültemiz Mevlana, Farabi, E V S gibi programlarla öğrencilerimize yurt içi ve yurt dışında eğitim olanakları sunmaktadır. Fakültemizde lisans eğitimini tamamlayan öğrenciler öncelikle klinik, klinisyen hemşire olarak çalışmakta, pedagojik formasyon alanlar, öğretmenlik yapabilmekte, yönetici olarak çeşitli gibi çeşitli pozisyonlarda çalışmaktadırlar. Öğrencilerimiz özellikle birinci sınıfta zorlanmaktadırlar. Tıbbi terminolojinin olması, Latince kelimelerin olması ve klinik ortama uyum sağlama gibi konularda zorlanmaktadırlar. Bu zorlukların üstesinden gelebilmeleri konusunda öğrencilerimizi küçük gruplar halinde çalışmaya teşvik ediyoruz ve çalışırken de öğrencilerimizin başında yine deneyimli e, akademisyen hocalarımız yer almaktadır. Atatürk Üniversitesi'ni tercih edecek olan öğrenciler başta kaliteli bir eğitim alacaklar. Bunun yanı sıra yurt içinde ve yurt dışında da eğitim olanakları vardır. Yine kampüs içerisinde öğrencinin e, sosyal yaşamına hitap edecek birçok seçenek bulunmaktadır. E, kampüsün şehir içerisindeki yerleşimi yine öğrencinin eğitim süreci boyunca e, ona rahatlık sağlayacak bir konumdadır. Şimdiden Atatürk Üniversitesi'ni tercih edecek olan bütün arkadaşlara başarılar dileriz.